EXPOMED 2025 Türkiye'de kurulan Milli Bilim ve Teknoloji Pavyonu. Merhaba. Kültürel alandaki en önemli etkinlikleri analiz eden programımızla karşınızdayız. Türkiye ve Avrasya bölgesinin sağlık hizmetleri ve tedavi endüstrisindeki en önemli ve köklü etkinliği olan EXPOMED Fuarı, 25-27 Nisan 2024 tarihleri arasında İstanbul'daki TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenmektedir. Bu yıl 32. kez düzenlenen EXPOMED, son 30 yıldır kesintisiz olarak gerçekleştirilmiştir. Fuar, 80 bin metrekarelik alana yayılan 8 salonda gerçekleştirilmektedir ve elektromedikal ekipmanlar, ortopedi, fizyoterapi ve rehabilitasyon teknolojileri, tıbbi sarf malzemeleri, hastane yönetimi, gıda takviyeleri ve vitaminler gibi birçok alandaki 1000'in üzerinde yenilikçi proje sergilenmektedir. Geçtiğimiz yılki fuarda 112 ülkeden 4700'ü aşkın uluslararası ziyaretçi olmak üzere toplamda 23 binden fazla kişi etkinliği ziyaret etmiştir.